Saray gibi gönlümün müzik holünde şarkılar çalamadık, nazara geldik. Aslı ile Kerem'in aşkı rolünde sahnede kalamadık, nazara geldik.
Ayrılığı bir sor bana, dayanır mı gönlüm buna? Ayrılığı bir sor bana, dayanır mı gönlüm buna? Böyle birden çekip gitmek
Kara sevda diyorlar aşkın adına.
sana, böyle birden çekip gitmek yakışır mı yarim sana?
Ya erkeğe yarıyor ya da kadına. Ayrı ayrı bakınca onun tadına bir lezzet alamadık, nazara geldik.
Geldik bir tanem, eller girdi aramıza, oyuna geldik sevdim bak. Nazara geldik sevdiğim, nazara geldik bir tanem.
Gizledik ama felek oldu farkında.
Oyuna geldik
Çekip aldı sevdayı, ezdi çarkında. Oturup sohbet için gönül parkında birlikte olamadık, nazara geldik. Ölmeseydi kalbimiz şimdi coşardı. Çünkü çocuklar bile bunu başardı. Özgürlüğü olsaydı belki yaşardı. Dışarıya salmadık, nazara geldik.
yalan sözler sebep oldu sonumuza. Ayrı düştü bak yolumuz, göz mü değdi sevdamıza? Ayrı düştü bak yolumuz,
Aşk ölünce sebepsiz biraz gerildik. Üzüldük, kalkamadık, yere serildik. Sanki öldük yeniden, tekrar dirildik. Huzuru bulamadık, nazara geldik. Huzuru bulamadık, nazara geldik.
geldik sevdiğim, nazara geldik bir tanem. Eller girdi aramıza, Oyuna geldik sevdiğim vay.